Merhabalar değerli dostlar. Utanç davası. Bir haftadan beri devam ede gelen ve nihayet bir ara kararla neticelenen o masumların, o mağdurların, içeride kalanları, yani kendilerine tahliye verilmeyenleri itibariyle iki ay daha, belki üç ay daha sıkıntı çekecekleri, özgürlük ortamından mahrum kalacakları hapishanelere geri dönmeleri gerçekten tam anlamıyla bir utanç davası. Bu olayları çok yakın takip eden gazeteci arkadaşım, dostum Adem Yavuz Aslan'ın tabiriyle bu cemaat davalarıyla alakalı hususların hepsi bir tarafa, bu dava bir tarafa dediği bir husus bu. Bir haftadır kaç defa takip etmek istedim. Başta Adem Yavuz olmak üzere konuyla alakalı konuşan herkesi dinlemek istedim, arzu ettim. Twitter'a baktım, haber portallarına baktım ama hiçbirisinin sonunu getiremedim. iki üç dakika dinledim, kapattım. iki üç satır okudum, kapattım. Tahammül etmedi. Ne vücudum tahammül etti, ne bedenim tahammül etti, ne vicdanım tahammül etti. Kalbim böyle pır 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 atmaya başladı. Hatırlar mısınız bilmiyorum, bu süreç başladığı zaman bir altı yüz altmış sekiz çocuk bebek hapiste diye bir kampanya yapılmıştı. Gerçekten de bir bayramda altı yüz altmış sekiz tane bebek hapisteydi. O zaman böyle istemsiz ağlama krizlerine girdiğimi hatırlıyorum. Hatta araba kullanırken önümdeki arabanın plakasında o altı rakamı varsa o altı rakamı bana altı yüz altmış sekizi hatırlattığından dolayı o istemsiz ağlama krizlerine o zaman bile giriyordum. Aynı şeyleri yaşayacağım diye çok korktum ve inanın sonunu getiremedim. Uf, hani derler ya, kardeşin duymaz, komşun duyar diye. Renew Democracy Initiative diye bir kurum var New York'ta. Onun başkanı ki aynı zamanda İtalya İnsan Hakları Federasyonu Başkanı olan kişi Antonio Stange diye bir insan geliyor, bu davaları tam üç gün boyunca takip ediyor. Ama beri tarafta Türkiye'de ses çıkarması gerekli olan insanlar, ses çıkarması gerekli olan toplum hiçbir şey söylemiyor. Hiç kale alınmıyor. Gerçekten, gerçekten çok üzücü.
Hani Aliye İzzetbegoviç'in bir sözü vardır. Bütün bunlar geçecek ve bitecek ve her şey bittiğinde düşmanların konuştukları değil, yaptıkları değil ama dostların sessizliği hatırda kalacak der ya, işte onlar hatırlanacak der ya. Öyle zannediyorum ki bugünler de geçecek ve bugünler geçtikten sonra hatırlanacak olan şeyler bunlar olacak. Masumiyeti, mağduriyeti yüzlerinden belli olan, daha kendilerine neden bunu yaptınız denildiği zaman on iki on üç yaşında, on dört on beş yaşında olan o genç kızlarımıza, o genç çocuklarımıza bu zulmü yapmak öyle zannediyorum ki A K P iktidarına nasip oldu. Kinlerinde boğulsunlar, ne diyeyim. İnanın diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bakın şu günlerde cahiliye dönemine ait kitaplar okuyorum. Sebebine gelince Kur'an'ı daha iyi anlamanın, Nebiler Serverinin sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi kavramanın cahiliye dönemini bilmekten geçtiğine inanıyorum. Zira İslam'ın nazil olmuş olduğu o toplumu sosyal, kültürel, ekonomik, ahlaki bütün yönleriyle bilmedikten sonra Kur'an'ın yapmış olduğu devrimi, getirmiş oldukları değerleri, ilkeleri, prensipleri anlamakta oldukça zorlanırız. Ayetlerin sadece lafızlarından, o lafızların taşımış olduğu anlamlardan hareketle mana vererek yorumlar yapacak olursak belki bazen maksadı ilahiye aykırı, ilahi iradeye aykırı şeyler söylememiz bile mümkün olabilir. Bundan kaçınmak için o ayetlerin de, o hadislerin de özgün manasını, orijinal manasını bilmenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum ve buna inanıyorum. Malum cahil kelimesi bilginin zıt anlamlısıdır. Yani bilgisiz anlamında. Ama bu sadece lügat açısından baktığınız zaman böyle. Bir tarafta cehalet var, öbür tarafta ilim var. Bir tarafta cahil var, öbür tarafta alim var. Ama önemli bir ayrıntıdan bahsedeyim sizlere. Eğer cehalet kelimesini, cahiliye kelimesini, cahil kelimesini asıl saadetle alakalı olarak kullanacak olursanız, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görev yapmış olduğu, vazife yapmış olduğu, yaşamış olduğu yıllardaki toplum için kullanacak olduğunuz zaman burada cehalet, burada cahil hilmin karşıtıdır. Yani kaba, saba, sert, acımasız, katı insan demektir.
Dolayısıyla cahiliyeye bu göze bakarsanız, bu perspektiften baktığınız zaman karşımıza çıkan insanların hemen hepsi Ebu Cehil'inden Ukbe İbni Ebi Muayt'ine kadar aklınıza gelen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı gelen herkesi o on üç yıl boyunca Mekke'de Müslümanlara acı çektiren, işkence yapan, hayatı yaşanmaz kılan, onları inim inim inleten insanların hepsinin ortak özelliğinin kaba olmalarıdır, sert olmalarıdır, acımasız olmalarıdır, vicdansız olmalarıdır. Ve bu insanlar, bu kaba sert insanlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Putlara tapıyorlar. Tapmış oldukları putun adı Uzza ise şayet o Uzza'nın kulu anlamında Abdüluzze deniliyor. Eğer Lat ise şayet Abdüllat deniliyor. Ben böyle bir mukayese yaparak şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Vicdanım da bu konuda alabildiğine rahat. Bu yargıda bulunan insanlar, bu çocuklarımıza bu kararları veren insanlar veyahut da işte beri tarafta siyasetin emrine girerekten ya da şöyle diyeyim, siyasetin emir eri olaraktan bu işleri yapan kişiler, hatta perde arkasında kararı veren siyasiler, inanın bu insanlara rahatlıkla şunları söyleyebiliriz. Eğer cahiliye döneminde olsaydı bu davranışlarıyla arzı didar etselerdi bu insanlara denilecek olan söz herhalde Abdülrejim olurdu, Abdül Erdoğan olurdu, Abdül Menfaat olurdu, Abdül Havf olurdu, korkunun kulu ya da Abdül Nefret, Abdül Gadab olurdu, gadabın kulu, öfkenin kulu. Evet, bu insanlar kendi iradeleriyle ölmüş olan vicdanları ve beri taraftan taş gibi kas katı kesilmiş olan kalpleriyle bir türlü bir türlü kendileri olamadığı için, ellerinin altında bulunan hukuk kitaplarına uygun hareket edemedikleri için, o düğmesiz olan o hakim gömleklerine göre hareket edemedikleri için, o gömleğin hakkını veremedikleri için korkunun kulu olarak, nefretin kulu olarak, Erdoğan'ın kulu olarak, rejimin kulu olarak karar veriyorlar ve nasıl yatıyorlar, nasıl vicdanları rahat çocuklarının yüzlerine bakıyorlar. İnanın ama inanın bilemiyorum. Söz biteli çok oldu. Şimdi söze tuz kavurup konuşuyorlar ve konuşuyoruz. Yapacağımız ne olabilir bilmiyorum ki. Çaresizlik, bitmişlik ve tükenmişlik hissi inanın bizi bizden alıyor. En azından beni benden alıyor ve diyeceğim hiçbir şey ama hiçbir şey bulamıyorum. Sadece hukuki çerçevede mücadele eden insanları takdirle karşılıyorum. Yapabilecek şeyin sadece bu olduğunu düşünüyorum ve bunun da arkasında olmaya gayret ediyorum.
Uf, evet. Yani hissiyatımı paylaşmaya çalışıyorum ama gördüğünüz gibi hissiyatımı bile paylaşamıyorum. Yozlaşmanın böylesi diyor ve geçiyorum. Hani demiş ya bir tanesi, yargı siyasetin köpeğidir. Benim söylemiş olduğum o Abdülrejim ya da Abdül Erdoğan ya da Abdülnefre, inanın bunlardan çok daha ağır bir sözdür eğer inanan bir insan ise. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Daha doğrusu gördüğünüz gibi konuşamıyorum. Kur'an'ın bir ayetiyle bitireyim. Men ittehaze ilahehu hevahu der ya Kur'an. Hevasını ilah edinenler. Bu insanlar da korkusunu ilah edinmişler. Makamını ilah edinmişler. Çıkarlarını, menfaatlerini ilah edinmişler. Nefretlerini, öfkelerini, kinlerini, gadaplarını ilah edinmişler. Ama bugün dünya, yarın ahiret. Bugün dünya, yarın bunların hesabının verileceği, bunların hesabının sorulacağı bir başka dönemde gelebilir. Bilemiyorum gelir mi de. Türkiye'nin yakın geçmişine baktığınız zaman geldiğini çok görmüyoruz da. Ama ahirete inanıyoruz. Ahiretin ben bu anlamda çok çetin geçeceğine, hepimiz için ama özellikle onlar için çok çetin geçeceğine rahatlıkla söyleyebilirim. Zira hepimiz inanıyoruz ki Allah adili mutlaktır. Boynuzsuz koyunun hakkını boynuzlu koyundan alacaktır. Bu masumların, bu mağdurların hakkını hiçbir zaman için yerde koymayacaktır. Helallik mı? Haram olsun. Af mı? Asla ve kata.